Fethullah Gülen Hocaefendi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şahıs olarak zuhur edeceğini şöyle anlatıyor.
Mehdi insanların hidayetine vesile olan zat demektir. Öteden beri müceddit ve aktap durumu içinde çok Mehdiler gelmiştir. Ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın hidayetine vesile olmuş, vazife yapmış gitmişlerdir. Cenab-ı Hak makamlarını cennet eylesin. Tabii ki ahir zamanda hadiseler böyle karışık ve girift olunca daha büyük zatların zuhur etmesi gerekiyor Allah'ın lütfunun ifadesi olarak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davasını temsil edecek, yani Muhammedilikle zuhur edecek Muhammed Mehdi, esasen bir şahsi maneviyi temsil edecek, bir şahsi manevinin başına geçecek. Bu şahsi manevinin misyoneri olacak. Bu misyoner İslamiyet'e hizmeti tekeffül etmiş bulunacak. Evvela zuhur ettiği yerde, sonra cihanın her parçasında Hakikat Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın şehbal açmasına vesile olacak. İşte sahi ediyoruz, Allah'ın lütfunu bekliyoruz. Tecessüm etmiş bir lütfu ilahi olan Mehdi'den lütfedeceğini intizar ediyoruz.